Dağcıların vazgeçilmez tutkusudur dağlar. Birçok yitik yaşamlar, birçok hissiyatı tarif edilemez zaferler yaşanmıştır o tepelerde. Nasıl bir tutkuysa artık bazı dağcılar tırmanan her dört kişiden birinin öldüğü K iki dağında biri yüzde yirmi beşlik ölüm oranını göze alarak tırmanmaya çalışırlar. Tarif edilemez bir tutkudur dağcılık. Peki dünyanın o en zorlu parkurları nelerdir? En yüksek mesafeler nelerdir? Bu videomuzda bu sorulara cevap vereceğiz. Dünyanın en yüksek on dağı. Annapurna, Himalayalar. Himalayalarda bulunan Annapurna sekiz bin doksan bir metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek onuncu dağıdır. Annapurna Dağı'nda ilk tırmanış bin dokuz yüz elli yılında gerçekleşmiştir. iki bin on dört yılında Nepal'in en korkunç dağ felaketi Annapurna'da gerçekleşmiştir. Kar fırtınası ve çığ nedeniyle mahsur kalan dağcılardan kırk üçü yaşamını yitirmiş, sağ kurtulanlarının birçoğu ise uzuvları donmuş ve kesilmiştir. altı adet zirvesi bulunan bu dağdaki ölüm oranı yüzde kırkın üzerindedir. Bu aynı zamanda tehlikeli dağlar arasında en yüksek ölüm oranının olduğu dağ demektir. Nanga Parbat Dağı, Himalayalar. Nanga Parbat Dağı sekiz bin yüz yirmi altı metre yüksekliğiyle dünyanın en yüksek dokuzuncu dağıdır. Pakistan'daki Kaşmir bölgesinde yer alır. Dünyadaki tırmanılması en tehlikeli dağlardan birisidir. Ve ilk kez üç Temmuz bin dokuz yüz elli üçte zirvesine insan ayak basmıştır. Manaslu Dağı, Himalayalar. Nepal Himalayalarında bulunan Manaslu Dağı sekiz bin yüz altmış dört metrelik yüksekliğiyle dünyanın en yüksek sekizinci dağıdır. Manaslu Dağı'nda ilk defa dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli altıda Japon dağcılar tarafından tırmanılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ise bir felaket gerçekleşmiştir. Dağcılar altı bin beş yüz metredeyken kamplarından çıktıklarından birkaç dakika sonra üzerlerine çığ düşmüş ve on beş dağcı hayatını kaybetmiştir. Dhaulagiri Dağı, Himalayalar. Himalayalarda bulunan Dhaulagiri Dağı sekiz bin yüz altmış yedi metrelik yüksekliğiyle dünyanın en yüksek yedinci dağıdır. Buzullarıyla ünlü Dhaulagiri Dağı'nda ilk tırmanış bin dokuz yüz altmış yılında gerçekleşmiştir. Cho Oyu Dağı, Himalayalar. Cho Oyu sekiz bin iki yüz bir metre ile dünyanın en yüksek altıncı dağıdır. Everest'in yirmi kilometre batısında bulunur. Cho Oyu Dağı'nda ilk defa on dokuz Ekim bin dokuz yüz elli dörtte Avusturyalı bir takım tarafından tırmanılmıştır. Cho Oyu Dağı'nda çıkan ilk Türk ise bin dokuz yüz doksan yedi yılında Nasuh Mahruki olmuştur. Makalu Dağı, Himalayalar. sekiz bin dört yüz on sekiz metrelik yüksekliğiyle dünyanın en yüksek beşinci dağıdır. Himalayalarda Nepal ile Çin Halk Cumhuriyeti sınırında yer alır. Oldukça zorlu bir parkur olan Makalu Dağı'nda defalarca tırmanmaya çalışan ekipler olmuş fakat başarılı olamamışlardır. En sonunda Makalu Dağı'na ilk defa on beş Mayıs bin dokuz yüz elli beşte Fransız dağcılar tarafından tırmanılmıştır.
Fransız dağcılar Makalu Dağı'na tırmanırken daha önce denenmeyen bir rota denemişlerdir ve daha sonraları bu rota dağcılar için standart rota olmuştur. Lhotse Dağı, Himalayalar. Himalayalarda yer alan Lhotse Dağı'nın en yüksek zirvesi sekiz bin beş yüz on altı metredir. Fakat buna en yakın sekiz bin dört yüz on dört metrelik, sekiz bin üç yüz seksen üç metrelik alt zirveler de vardır. Lhotse Dağı genel olarak kolay bir tırmanış hedefi olsa da bunu dağın güney kısmından gerçekleştirmek oldukça zordur. Lhotse Dağı'nın güney yüzü dünyanın en dik tırmanış parkurudur ve bu nedenle buraya tırmanmaya çalışanların çoğu başarısız olmuştur. Diğer taraflardan tırmanış ise güneye nazaran çok daha kolaydır. Lhotse'ye ilk kez on sekiz Mayıs bin dokuz yüz elli altıda İsviçreli dağcılar tırmanmışlardır. Kançencunga Dağı. Kançencunga Dağı sekiz bin beş yüz seksen altı metre ile dünyanın en yüksek üçüncü dağıdır. Hindistan ile Nepal arasında Himalayalarda bulunan bu dağa ilk defa yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz elli beşte dağcılar çıkmayı başarmıştır. Bu dağcılardan önce Kançencunga Dağı'na elli yıl boyunca tırmanmaya çalışılmış fakat başarılı olunmamıştır. Dağın çok dik olması ve dağ üzerindeki dengesiz rüzgar hızı değişiklikleri hem çığ oluşumunu arttırmakta hem de tırmanmayı çok zorlu hale getirmektedir. iki bin on üç yılında Kançencunga Dağı'nda bir felaket yaşanmış ve düşen çığ nedeniyle beş dağcı hayatını kaybetmiştir. K iki Dağı, Karakurum. Pakistan ile Çin Halk Cumhuriyeti sınırı üzerinde yer alan K iki Dağı dünyanın en yüksek ikinci dağıdır. sekiz bin altı yüz on bir metre yüksekliği ile dünyanın en yüksek ikinci dağı olan K ikinin bir diğer adı da Godwin Austen'dir. Yükseklik açısından ikinci sırada yer alan da zorluk bakımından tartışmasız birinci sıradadır. Bu nedenle de K ikinin zirvesi dağcılar için kutsal zirve olarak adlandırılır. K iki Dağı o kadar acımasızdır ki çıkmaya çalışan her dört kişiden birisi orada hayata gözlerini yummuştur. K iki Dağı'nın bu kadar zor olmasının başlıca sebebi çok dik olmasıdır. Diklik hem tırmanış zorluğu hem de daha fazla çığ ve kaya düşmesi demektir. K ikiye ilk defa otuz bir Temmuz bin dokuz yüz elli dörtte İtalyan dağcılar tırmanmayı başarmıştır. K ikiye tırmanan ilk Türk ise iki bin bir yılında yaptığı tırmanış ile Ali Nasuh Mahruki olmuştur. Everest Dağı. Himalayalarda bulunan Everest Dağı sekiz bin sekiz yüz kırk iki metre ile dünyanın en yüksek dağıdır. Çin Halk Cumhuriyeti ile Nepal'i birbirinden ayıran bu dağ tırmanışçıların baş hedefidir. Zirveye ilk defa yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz elli üçte saat on bir otuzda Yeni Zelandalı dağcılar ulaşmıştır. Everest Dağı'na çıkan ilk Türk unvanını ise bin dokuz yüz elli beş yılında Ali Nasuh Mahruki almıştır. Everest Dağı o kadar yüksektir ki troposferin üçte ikisini geçer. Bu nedenle de yukarılarda oksijen eksikliği hissedilir. yüz kilometre saate ulaşan rüzgarların ve eksi yetmiş dereceye düşen hava sıcaklıkları nedeniyle Everest Dağı'nda bir hayvansal ya da bitkisel yaşam alanı yoktur.
Alt taraflardaki buzullar ise Everest'in doruğundaki karları süpüren şiddetli rüzgarların oluşturduğu çığlardan beslenmektedir. Everest Dağı yaklaşık iki buçuk milyon yıl önce Hindistan Yarımadası ile Tibet Yaylası'nın birbirine yaklaşması sonucunda sıkışıp yukarı çıkan arazi kütlesinin oluşturduğu varsayılmaktadır. Bu tarz videoların devamını gelmesi için lütfen videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.